Milletvekilimiz Sayın Yılmaz aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Cengiz Gökçel aramızdalar. Mersin Millet
Merhaba vekilim, merhaba. Merhaba başkanım. Hoş geldiniz.
Hadi buyurun.
Şuraya bir.
Üç, bir, öyle gidiyor. Dört. Dört de olabiliyor. Başkanım burası tek kişi. İki kişi olmuyor.
Öğrenci olası geldi adam.
Vallahi ya. Harika. Hayat biraz daha zor olacak gençler için.
Daha güzel olur. Dört kişi daha güzel ama çalışması dört kişi var mı? Bir, iki, üç.
Üç. Salon her şeyin sonunda var. Çalışma
Buzdolabı da var her odada.
Ücretli mi?
Açılış konuşmasını yapmak üzere gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışan Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Abdullah Özyiğit'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkan.
Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Yükseköğrenim Erkek Öğrenci Yurdumuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi ülkemizde yüksek öğrenimde geleceğimiz olan öğrencilerimizin yurt sorunu her geçen gün artarak devam ediyor. Geçmişte FETÖ başta olmak üzere terör örgütlerinin öğrencilerin barınma ihtiyacını nasıl istismar ettiklerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Devletlerin kapatmadığı açıklar maalesef kötü niyetli oluşumlar tarafından değerlendiriliyor ve fırsata dönüştürülüyor. Ulusumuzun tarihi varlığını geleceğe taşımak ve topluma gelecek arasında bir bağ kurmasını sağlamak gençlerimizin görevi ve bu görevi yerine getirmek ancak ve ancak onlarla mümkündür. Türk gençliğine çok güvenen ve bunu her fırsatta dile getiren Aziz Atatürk, Cumhuriyeti koruma görevini de yine Türk gençliğine vermiştir. Geleceğimiz olan kıymetli gençlerimizin sorunlarını, toplumumuzun tamamının geleceğimizin sorunu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu yüzden gençlerin sorunları sadece gençlerin sorunları olarak ele alınmamalıdır. Gençlerimizin yanındayız. Onlarla yaşamını kolaylaştırmak ve sorunlarına çözüm üretmek elbette ki bizim öncelikli görevimizdir. Ülkemizin ve Cumhuriyetimizin gelecekteki koruyucuları olan sevgili çocuklarımızın eğitim ve sosyal yaşamdaki tüm ihtiyaçlarını gidermek için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Yenişehir ilçemiz toplam öğrenci sayısı elli bini aşan iki üniversiteye sahip.
Yenişehir Belediyesi olarak üniversite eğitimlerini Yenişehir'de alacak olan gençlerimizin konakları, konaklamaları için hazırladığımız yurdumuzun açılışını bugün hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Burada her bir misafirimiz ev konforunda konaklama hizmeti vermek ve eğitimlerine katkıda bulunmak, bulunmak için tüm imkanlarımızı seferber etmekteyiz. Yurdumuz bugün tamamlandı. Geçtiğimiz yıl öğrenci kabul etmek için tamamen hazırdı. Ancak pandemi süreci nedeniyle burada e, pandemi döneminde sağlık çalışanlarını, doktorları, hemşireleri bir yıl süresince ağırladık. Ailelerine virüs riskini taşımamak için e, imtina eden o özverili sağlık çalışanlarımızı burada ağırlama şansımız oldu. Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Yükseköğrenim Erkek Öğrenci Yurdumuzun yapımında ve hizmete açılmasında emeği geçen önceki dönem Yenişehir Başkanımız Sayın İbrahim Genç'e, bağışta bulunan iş insanı Sayın Mustafa Baysan'a ki iç donanımını kendisi gerçekleştirdi. Diğer tüm e, çalışmalar Yenişehir Belediyesi bütçesinden gerçekleşti ve bu süreçlere katkı sunan tüm çalışma arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkürü ve borç biliyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri ışığında sosyal belediyecilik anlayışı ile yaşamın her alanında hemşerilerimiz ile birlikte olmaya devam edeceğiz. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve çok kıymetli parti büyüklerime de tekrar hoş geldiniz diyorum.
Toplumları yükselten, hukuk devleti anlayışını, demokrasiyi, insan haklarını hakça bölüşümü sağlayan eğitim, toplumun eğitilmesi. Bu yönde önemli, değerli çalışmalar var Türkiye'nin her tarafında. Tüm partimize mensup belediyelerin yaptığı ve Sayın Genel Başkanımızın da, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da üzerine titrediği, sürekli biz belediye başkanlarını uyardığı bir konu var. Bütün belediye başkanlarım öncelikli olarak bulunduğu bölgelerde bu ilçe belediye başkanıdır, büyükşehir belediye başkanıdır, yurt yapacaklar. Önce eğitim, önce çocuklarımız, önce gençlerimiz, geleceğimiz.
Biz de aynı anlayışla, aynı düşünceyle Sayın Genel Başkanımızın da bu talimatı doğrultusunda çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Bu bundan önce de böyleydi. Çünkü bu çalışmalar iki bin on dokuz seçimlerinden önce, yani biz belediye başkanı olmazdan önce bayrağı devraldığımız dava arkadaşlarımız da aynı düşüncede çalışıyordu. Bugüne kadar memleketimize taş üstüne taş koyan, geçmiş dönemde görev yapmış, belediye başkanları, milletvekilleri seçilmiş tüm kardeşlerim, tüm yol arkadaşlarımı saygıyla anıyorum. Emeklerinden dolayı onlara teşekkür ediyorum. Geçmişten bugüne içinde bulunduğumuz öğrenci yurdumuza katkı yapan belediye başkanlarımıza, hayırsever yurttaşlarımıza, emeği geçen Yenişehir Belediyesi çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Mersin'imize hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu yapılan güzel tesisten dolayı da daha önce belediye başkanlığı yapmış bir önceki dönem belediye başkanımız Sayın İbrahim Gence, Sayın Abdullah Özyiğit'e şu andaki belediye başkanımız ve katkılarından dolayı Sayın Mustafa Baysan'ı kutluyor. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu güzel tesisin üniversiteli gençlere ve Mersin'imize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili Abdullah Özyiğit önemli bir iş yapıyor. Özellikle pandemiden sonra okulların açılması döneminde Türkiye'nin en önemli sorunu maalesef yurt. Önemli bir hizmet görülüyor. Umarım öğrencilerimiz birçok ilde bu imkandan faydalanır. Umarım Türkiye'de belediyelerimiz birçok yerde yurt hizmetlerini açıyor. Biraz önce Vahap Başkan'la da konuştuk. O da önemli yurtları hizmete geçirecek. Ben başta Abdullah Özyiğit olmak üzere katkısı olan herkese, öğrencilerimize kucak açan herkese şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Yurdumuzun, öğrenci yurdumuzun Mersin'imize, Yenişehir'e hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar burada bulunan herkesi, başta Yenişehir emeği geçenler olmak üzere herkesi içten saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Grup Başkan Vekilimiz, Sayın Bakanımız.
Efendim buradayız Sayın Başkanım.